Edilmesi, kanunların korunması bir de
Geçtiğimiz günlerde Konya'nın Ilgın ilçesinde meydana gelen deprem vatandaşlarda endişeye yol açtı. Taşoluk apartmanının çökmesinin izleri hala tazeyken Konya bir kez daha depremle sarsıldı. Depremin ardından İnşaat Mühendisleri Odası Konya Şube Başkanı Hasan Özgür Yetiştirici önemli değerlendirmelerde bulundu.
Dün yaşanan Konya il sınırları içerisinde bir depremden dolayı tekrar gündemimiz deprem oldu. Aslında belki de deprem kuşağındaki bir coğrafyada yaşayan bizlerin her zaman gündeminde de depremin olmasının gerekliliğini gösterdi. 06.40 sularında Ilgın'da, Ilgın ilçemiz sınırları içerisinde 4.3 büyüklüğünde ve 15.40 kilometre derinliğinde bu deprem gösterdi ki evet, Konya'mız depremsellik anlamında Türkiye genelindeki bölgelere göre bir tık belki şanslı da olsa depremselliğin de bu ülke, bu coğrafya sınırları içerisinde olduğunu bize bir göstergesi.
Bu tür sarsıntıların daha büyük depremlerin habercisi olabileceğini belirten Yetiştirici, çöken Zümrüt Apartmanı'nı hatırlatarak yapı güvenliğine dikkat çekti.
Fay hatları birbirini tetikleyen ve harekete geçiren, ivme kazandıran hareketler ya da davranışlar diyelim. Yer altındaki bu davranışlar birbirlerini enerji sönümlemesi yaptığı gibi enerji aktarımlarını da sağlıyor. Bizim de bu konularda dediğimiz gibi hiç oyalanmadan, ki Konya'mız daha önce Zümrüt faciasını ve Taşoluk Apartmanı'ndaki çökmeyi yaşayan bir makus bir kadere, tecrübeye sahip olduğu için de bunu da belirtmekte fayda var. Bizim mutlaka dirençli kentleri oluşturma noktasında çalışmalarımıza bir an önce başlamamız gerekiyor.
Yetiştirici, zemin yapısı itibariyle Konya'da dikkat edilmesi gereken bölgeleri de paylaştı.
Konya alüvyon bir zemine sahip. Ova şeklinde geniş bir havzaya sahibiz. Kenarlara çıkıldıkça şehrin dış çeperlerinde de daha kayalık zeminlerin olduğunu görüyoruz. Ancak kaya tortularının olması orada fay hatlarının olmaması gerektiğini de göstermiyor. Mesela Akyokuş taraflarında Sille'deki Yazır fay hattı gibi. Yani sonuçta bizim şu bölgeler sağlamdır demekimiz için ciddi teknotik analizlerin ve araştırmaların yapılması lazım. Depremsellikle ilgili güncel haritaların da bir an önce çıkartılması gerekiyor.
Yetiştirici, vatandaşların deprem öncesi ve sonrası alması gereken önlemleri de sıraladı.
Bizim başından beri bir teklifimiz var. Diyoruz ki nasıl araçlarımızı 2 yılda bir bakıma sokuyoruz, aynı şekilde binalarımız da periyodik anlamda bir kontrole tabi tutulmasını istiyoruz inşaat mühendisleri olarak. Binaların statik anlamdaki bir kontrollerinin düzenli olarak 3 yılda bir, 5 yılda bir mutlaka yapılması gerektiğini ve bu yapılan kontrol neticesinde de yaşam alanları olarak devam etmesini, devamının sağlanmasını arzuluyoruz.
Rusya'da yaşanan son depreme de değinen Yetiştirici, deprem gerçeğinin göz ardı edilmemesi gerektiğini sözlerine ekledi.
Bir gün önce yaşanan 8.8 şiddetinde Rusya'nın doğu bölgesinde yaşanan bir deprem oldu. Şu ana kadar yaşanan en büyük ikinci deprem. Tabii deprem sadece olduğu anda olumsuz etki yaratmıyor. Aynı zamanda devamında gelen tsunami etkisiyle de birçok coğrafya bundan çok ciddi manada etkilendi. Depremi büyük bir çerçevede ele alıp dünyada ve Türkiye'de Az önce dediğimiz gibi öncesi, deprem sırası ve sonrasındaki tedbirleri de aldırmamız gerekiyor. Bu bilinci oluşturmak gerekiyor. Geçmesi ve kontrollü olarak yapılması gerekiyor. Bu